Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ocak temizliği çekeceğiz arkadaşlar. Sadece iki malzeme ile ocaklarımız pırıl pırıl. Kirli ocağımı kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra iyice rezil gibi oldu. Her yer benek benek tuz, yağ lekesi. Bunun için evde hangi sirkeniz varsa onu kullanabilirsiniz. Beyaz sirke, elma sirkesi, üzüm sirkesi hiç fark etmez. Sirkeyi döküyorum. Üzerine de bir paket kabartma tozunu döküp güzelce süngerle iyice siliyorum. Sildikten sonra da bir bezle kuruluyorum. Sonuç gerçekten harika. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın diyorum. Bizleri Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Instagram adresimi de açıklama kısmına bırakacağım. Ee, gerçekten ben sonucuna bayıldım. Sabun yok, deterjan yok. Evde doğal bir şekilde ocağımızı temizliyoruz. Ben e, severek yapıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Gülsweet Home'da kalın.